Merhaba arkadaşlar, ben Ebru. Daha önce birkaç kez sizinle tutkal çatlatma çalıştık. İlk olarak bir şişe üzerinde denedik tutkal çatlatmayı. Ee, oldukça e, olumlu yorumlar aldım. Arkadaşlarıyla evde deneyip çok memnun kaldıklarını söyleyenler oldu. Milli Piyango'dan e, para çıkmış gibi <laughs> sevindiğini söyleyenler oldu bu tekniği öğrendikten sonra. Çünkü gerçekten bu teknik çok güzel çatlatmalar yapıyor. Çok güzel doğal çatlatmalar yapıyor. Üstelik solüsyon almadan evdeki tutkalınızla yapıyorsunuz. E, tabii ki solüsyonlu çatlatmaların ayrı bir güzelliği var. Fakat tutkal çatlatmanın da kendine has ayrı doğal hoş bir güzelliği var. E, ben çok seviyorum. E, bir keresinde de ayakkabılığımda kullanmıştım. Ayakkabılığıma da çok güzel antik bir hava verdi çatlatmalar. Doğal ve düzenli düzensiz çatlatmalar olduğu için gerçekten oldukça hoş görünmüştü. Ve ben şimdi de onu bir kutuda denemeye karar verdim. E, ara ara bu tutkal çatlatmayı çeşitli çalışmalarda denemeyi düşünüyorum. Çünkü çok sevildi. E, bugün kutuda deneyeceğiz. Başka bir gün panoda da deneyeceğiz. Ben e, takı kutusunda siyah üzerine e, yaldızlı tutkal çatlatmaların hoş duracağını düşünüyorum. Yaldızlı çatlatmalar siyah üzerinde gerçekten e, bence de hoş duracak. Bunu ilk defa deneyeceğim. Umarım güzel olur. Umarım beğenirsiniz. Şimdi öncelikle e, tabii ki kutumuzu alt zeminini siyaha boyayacağız. Şu şekilde bir kutum var. Ayaklı bir kutu. Ve bu kutu gerçekten hoşuma giden bir kutu. Ve şöyle bir renk tüpüm var. Herhangi bir markanın renk tüpünü alıp kullanabilirsiniz. Siyah. E, farklı renkleri de var. Bu su bazlıdır ve kokusuzdur. Üzerinde kokusuz olduğu da yazıyor zaten. Herhangi bir rahatsız edici kokusu yok. yirmi dört ayrı renk seçeneği var bu boya tüpünün. E, ve bu renk tüplerinin birbirleriyle karıştırılmasıyla uyumlu yüz kırk dört renk elde edebiliyorsunuz. İsterseniz beyaz e, cephe boyası alarak mat renkli olarak çok güzel duruyor. E, renklendirerek bu renk tüplerini kullanarak farklı renkler elde edebiliyorsunuz. E, kendi istediğiniz rengi kendiniz çıkartabiliyorsunuz. E, ve isterseniz de sadece bunu alıp döküp bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. E, ya da beyaz e, boyayı alıp içine bunlardan damlatıp e, farklı tonlarda renkler elde edebiliyorsunuz. Oldukça uygun fiyatlı.
Her türlü yüzeyde de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Dekoratif amaçlı yüzeylerde kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir yiyecek, içe-, içecek ve benzeri materyallerinizde kullanmasanız daha iyi olur. Bana kalırsa böyle dekoratif ürünlerinizde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Herhangi bir zararı yoktur. Şimdi ilk olarak siyah boyayacağız alt zeminimizi. Bunu çok hafif bir beyazla karıştırdığınız zaman da muhteşem bir gri ortaya çıkıyor. O rengi seviyorum. Siyah da benim favorilerim arasında. Petrol rengini özellikle çok seviyorum. Tüpü büyük gördüğünüz gibi ve böyle büyük bir tüp olmasına rağmen küçük tüplü bir akrilik boyaya göre fiyatı çok daha uygun. Tabii ben Kıbrıs'ta yaşadığım için buradaki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatlar birbirinden farklı olduğu için size kesin bir fiyat söylemiyorum. Her yerin fiyatı farklı olabilir. Bazı şeyler burada daha ucuz oluyor. Bazı şeyler de burada daha pahalı oluyor. Ben kimi zaman akrilik boya kullanıyorum. Kimi zaman da bu renk tüplerini kullanıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, tutkal çatlatma yapmak için bugün okul tutkalı kullanacağız. Daha önce ahşap tutkalı kullanmıştık. Okul tutkalıyla da yapılabileceğini göstermek istiyorum. Bunu kırtasiyelerden alabilirsiniz. Ee, okulda çocukların özellikle kullandığı kağıt, karton vesaire gibi şeyleri yapıştırmak için kullanılan su bazlı bir tutkaldır. Suyla karıştırdığınız zaman da dekupaj tutkalı olarak kullanabildiğiniz bir tutkaldır. Dekupaj tutkalı olarak da kullanabilirsiniz bunu arkadaşlar. Suyla birebir oranda karıştırarak. Bu okul tutkalıyla gerçekten çok fazlaca şeyler yapılabiliyor. O yüzden bir tane edinmenizi tavsiye ederim. E şimdi böyle bir fırçaya sürüyoruz. Alt zeminimiz siyah olacak. Üst zeminimiz ise Ee, ben Cadence'in metalik boyalarını kullanıyorum. Çünkü en çok güzel rengi olan, e, marka. Majestic Gold rengi var. Örneğin, e, Gold serisini söylüyorum. Birçok tonu var ama benim favorim mesela, favorilerimden ikisi Majestic Gold. Şöyle bir renk tonu var. Çok güzel bir. Çünkü ben, e, çiğ böyle altın rengini sevmiyorum. Böyle daha antik renkleri seviyorum. Bu da antik gold. Antik altın rengi. Gerçekten Cadence'in metalik boyaları oldukça güzel. Çok seçeneği var ve kutuların üzerinde, şişelerin üzerinde muhteşem duruyor. Pano yaparken de kullanıyorum. İzlemişsinizdir daha önce videolarımı. Pano yaparken de fırçanın ucuyla küçük pıt pıtlar yaparak uyguluyoruz. Harika. Kıbrıs'ta kolayca bulunabilen bir boyadır. Yaygınlığı zaten kalitesini göstermekte. Kesinlikle reklam yapma amaçlı söylemiyorum. Bana güvenebilirsiniz. Çünkü ben herhangi bir firmayla, e, çalışmıyorum. Bağımsız çalışıyorum. Birçok boyayı kullanıyorum. Fakat ben tarafsız olarak kendi fikirlerimi sunuyorum. Yani bir firmaya bağlı olmadığım için tarafsızım yani. O yüzden kullanıyorum ve, e, kullandıktan sonra tavsiyelerimi sunuyorum. Hani her yerde kolayca bulunabilmesi, Kıbrıs'ta dahi bulunabilen neredeyse tek boyadır. Bir de Art Deco var. Şöyle sürdükten sonra biraz da kalınca sürelim. Güzel çatlaklarımız olsun, kalın olsunlar biraz. Bolca sürelim. Birkaç dakika bekledikten sonra hemen, e, bugün hangisini kullanalım? Antik Gold'u kullanalım. Daha önce bir kere bir kutu çalışmamızda Majestic Gold'u kullanmıştık. Bu sefer Antik Gold'u kullanalım. Böyle yeşilli gibi bir rengi var. Hemen birkaç dakika bekledikten sonra üstüne sürüyoruz. Tutkalın üstüne.
Şimdi hemen saç kurutma makinesiyle süreci hızlandıralım. Daha derin ve güzel çatlaklar elde edelim. Ama isterseniz kendi haline bıraktığınızda da çatlaklar yine oluşacaktır. Gördüğünüz gibi kuruduğu zaman tutkal tıpkı dekupaj tutkalı gibi şeffaflaştı. O yüzden bu tutkalı dekupaj tutkalı olarak da kullanıyoruz, sulandırarak. Ee, bu nasıl bir çatlatma? Bu eskitme tarzı bir çatlatma. Hani mum sürersiniz, daha sonra mumla, e, boyadıktan sonra zımparalayıp da böyle eskitmeler elde edersiniz ya. Ona benzer yani bir çatlatma. E, bu çatlatma doğal bir çatlatma. Hani belli bir düzeni yok. Düzenli düzensiz bir çatlatma. Tutkalın yoğun, boyanın ise ince olduğu yerlerde daha derin çatlaklar oluşuyor. Ve boyanın yoğun olduğu yerlerde ise daha hafif çatlaklar oluşuyor. Bakın sevgili arkadaşlar, bu sefer daha farklı bir çatlatma oluştu. Çünkü bu sefer boyayı az sürdüm. Bu şekilde denemek istedim. Az sürünce daha fazla çatlaklar oluşuyor. Kutunun her yerine bu çatlatmayı uyguladıktan sonra alt kısımlarını sadece yaldız boyayacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, çatlatmalarımızı yaptık. Boyamız iyice kurudu. Gördüğünüz gibi alt kısımlarını sade renge boyadık. Orta kısımlarını çatlatma yaptık.
Şimdi okul tutkalıyla biraz sonra dekupaj yapacağımızı söyledik. Okul tutkalını şöyle bir kabın içine koyabilirsiniz ya da kavanozun içine dökebilirsiniz. Bunu zaten daha önce de birkaç kez gösterdik ama tekrar gösteriyorum ilk defa izleyenler için. Ee, okul tutkalını döktükten sonra ya da bir kavanoza döküp çokça yapıp her an elinizin altında bulundurup, e, kullanabilirsiniz. Ya da bir kabın içine döküp böyle içine birkaç damla su döküp biraz karıştırıp dekupaj kağıdınızın, bilgisayardan çıktısını aldığınız dekupaj kağıdınızın arkasına ve önüne süreceğiz. Şimdi bu kağıdı benim Pinterest hesabımda, Aşk ile Tasarla'nın Pinterest hesabımda, e, bu çıktılar var. Dekupaj resimleri panosunda, e, Fantastic Arts'ın, e, Fantastic Art panosunda ve Gothic Art panosunda, Vintage Woman panolarında birçok resimler var. Bunları çıkartabilirsiniz. Bunlar zaten internette gezen, yardımsever, iyi yürekli insanların koydukları resimler. Şimdi bu büyük tutkal küçük, küçük dekupaj tutkalıyla hemen hemen aynı fiyatta. Fakat siz bunu zaten yarısını da suyla, e, karıştırıp kullandığınızda neredeyse onun on katından fazla bir tutkal elde etmiş olacaksınız. Bu da oldukça sizin için tasarruf olacak. İmkanı olan olmayan herkes için sanat var. Kimi isterse dışarıdan gider alır. Telasını da gider dışarıdan alır. İmkanı olmayan ya da ucuza mal etmek isteyenlerse gördüğünüz gibi onlar için de çareler tükenmiyor. Evinizde de dekupaj tutkalınızı kendiniz yapabilirsiniz. Çıktığınızı bilgisayardan çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde tutkalı üstüne de sürdüğümüzde kuruduğu zaman şeffaflaşacaktır. Hatta kurumadan dahi şeffaf gördüğünüz gibi. Kuruyunca da daha fazla şeffaflaşacaktır ve resminiz korunaklı hale gelecektir. Bu okul tutkalları her zaman kullanıyoruz birçok şeyde. Seramik hamuru yaparken kullanıyoruz, çatlatma yaparken kullanıyoruz, e, dekupaj tutkalı olarak kullanıyoruz. Daha rölyef pasta yaparken kullanıyoruz, boyutlu boya yaparken kullanıyoruz. Daha birçok şeyde kullanıyoruz. O yüzden mutlaka mutlaka elde edin. Bir adet olsun evinizde mutlaka. Şimdi kutumuzu süsleme çalışması yapacağız. Tabii ki ben hiçbir zaman kutularımı boş bırakmıyorum. Sadece dekupaj yapıştırıp bırakmak benim hoşuma gitmiyor. Ben genelde hamur, ip, Dantel vesaire e, şekilde süslemelerle süslemeyi seviyorum. Benim şöyle bir kumaş ipim var. Bunu bildiğiniz gibi birçok yerden alabilirsiniz. Bir tuhafiyeden almıştım. Bu kumaş ipleri şişe süslerken, pano süslerken, özellikle şişe süslerken çok kullanıyorum. Örgüler falan yapıp şişelerin ağız kısmına e, monte ediyorum. Şimdi de bir spiral süs yapacağız. Şimdi şöyle bir küçük düğüm atalım önce. Sonra döndüre döndüre etrafına dolayacağız. Döndürerek. Boyandığı zaman hoş duracak. Yaldızlanacak bu daha sonra. Yaldızlandığı zaman gerçekten hoş duracak. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi böyle yaptıktan sonra biraz üzerine tutkal döküyoruz. Bir tane ben gördüğünüz gibi yapıştırdım. Bunu da şimdi yanına yapıştıracağım. Dilersek eğer üstüne de biraz tutkal sürüp, sulandırılmış tutkal sürüp bu kumaşın biraz sertleşmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü zaten daha sonra boyayacağız bunu. Ee, tekrar siyaha boyayıp üzerine aynı şekilde altın yaldız yapacağız. O yüzden biraz sertleşmesini, daha da sağlam olmasını isterseniz e, tutkal burada biraz sulandırıldığı zaman da e, bir kumaş sertleştirici görevi görüyor.
Hem de parçaların birbirine daha iyi yapışmasını da sağlamış oluruz. Evet, şu şekilde ben, e, birkaç adet daha aynı şekilde buralara süs yapacağım. Daha sonra biraz daha hamur süsler yapıştıracağız. Sevgili arkadaşlar, kumaş ipimizle yaptığımız spirallerimiz tıpkı, e, Dreamcatcher'a benzedi. Düş yakalayıcı. Tıpkı ona benzedi. Biraz ona, onu andırdı, anımsattı. E, şimdi şöyle bir kalıbım vardı benim. Tüyler. Onu şöyle sanat kili kullanarak böyle tüyler elde ettim. Onları siyaha boyadım. Şimdi kutumun üzerine yapıştıracağım. Silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Silikon tabancanız yoksa ahşap tutkalıyla da yapıştırabilirsiniz. Ben daha önce ahşap tutkalı da çok kullandım.
Sıcak silikonlarımızla da boncuk yaptık arkadaşlar. Boncuklarımız kuruduktan sonra da yine aynı renk metalik boyayla, antik gold metalik boyayla üzerine hafif hafif yaldız uygulayacağız.